Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Instagram'dan Lord Deniz'i arayacağız. Bir iki defa, iki defa arayacağız.
Sonra Laz, sonra Hüseyin abi.
Sonra Laz'ı arayacağız. Bu arada yanında ablam var. Neden?
Kapattı mı acaba?
Evet, şimdi oldu. Acaba neden oldu? Arkadaşlar beni engelledi galiba. Öyle oldu. Şimdi arkadaşlar Laz'ı arayacağız. Ben Laz abi yani bakın şuradan kaç aradığımı görün. Arkadaşlar şimdi görüntülü arayacağız. Buna beni engelledi mi la? Engelledi mi? Arkadaşlar son olarak kim arayalım?
Bu arada bu video kısa bir video olacak.
Sen bunu aradık mı? Bunlar beni engelledi bence. Sence?
O zaman hesaplarını göremezsin ki.
Doğru. Arkadaşlar son olarak Berat Ali.
Açmıyorlar bence.
Şimdi arkadaşlar Berat Ali'ye ilk önce mesaj yazmamız gerekiyor ki öyle arama şeyi çıksın. Evet. Tamam. Şimdi gitmiş olsun. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ı yükledim. 75. Gönderdik. Şimdi arkadaşlar arayabiliriz. Ne yapıyorlar bunlar ya?
Reddediyorlar.
Arkadaşlar hiç kimseyi arayamıyoruz. Acaba önce aradığımız için mi? Arkadaşlar o yüzden yani.
Doğru bir yazsana.
Yok zero.
Videodayım falan değil mi arkadaşlar falan dedim. Doğru kaçarsa arkadaşlar falan demeyeceğiz bu arada.
Aramayacağım da. Arkadaşlar aramıyorum. Yani siz arayın, belki sizde işe yarar. Ben bir de aradığım için yani o yüzden açmıyorlar galiba. Arkadaşlar yarın bir daha arayacağım. Açarlarsa onun videosunu çekeceğim. Bay bay, görüşürüz. Arkadaşlar bu arada videolarımı beğenip Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Bir de çan işaretine basmayı, Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın.
Evet. Buradan adım Instagram hesabımı söylüyorum. İsmail 1 2 3 448. Arkadaşlar böyle ve görüşürüz.
Yüzümü
Bay bay.